Merhaba arkadaşlar, match case yapısına devam ediyoruz. Bu dersimizde kullanıcının girmiş olduğu iki tane sayı olacak ve daha sonra karşısına bir tane menü gelecek. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme hangi işlemi yapmak istiyorsunuz diye soracak. Kullanıcının seçtiği seçeneğe göre sayılar üzerinde o işlem gerçekleştirilmiş olacak. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen programımızı oluşturmaya başlayalım. Sayı bir diyorum. Kullanıcıdan iki tane sayı alacağız. Integer veri tipine dönüştürüyorum. Input ile birinci sayıyı giriniz dedim. Aynı şekilde bunu çoğalttım. Sayı iki diyorum. Bu sefer ikinci sayıyı girmesini isteyeceğim. Daha sonra karşısına bir tane menü çıkartacağım arkadaşlar. Bunun için print diyorum. Şöyle yapalım. Toplama işlemi için artı sembolünü seçsin kişi. Bunu da çoğaltıyorum. Çıkarma, bir diğer seçenek çarpma ve bölme diyelim. Buradaki sembollere göre işlem yapacak. Eksi sembolü, çarpı sembolü ve bölü sembolünü seçiyorum. Evet, daha sonra kullanıcıya bir seçenek sunmamız gerekiyor. Yani seçeneklerden bir tanesini seçmesini sağlamamız gerekiyor. Seçenek dedim, eşittir. Integer olarak almayacağım arkadaşlar. Doğrudan input diyorum. Çünkü bunlar sayısal veri değil. Kişi artı, eksi, çarpı, bölüyü seçecek burada. Bir seçenek seçiniz diyelim. Şimdi bu seçeneklerden bir tanesini seçtiği zaman bu girmiş olduğu iki sayı üzerinde işlem yapılacağını söyledik. Hemen match case ile hangi seçeneği seçtiğini kontrol edeceğiz demiştik. Seçenek diye yazdım. Daha sonra case ile tek tek bu seçenekleri kontrol edeceğim. Önce artı ile başlıyorum. Case dedim. Eğer seçenek artı ise ne yapacak arkadaşlar? Bir sonuç değişkeni oluşturabilirsiniz. Buraya sayı bir artı sayı iki diyebilirsiniz. Daha sonra da print ile ekranda bu sonucu gösterebilirsiniz. Hatta şöyle yapalım. Toplama işleminin sonucu diyelim. Hemen virgül atarak sonucu yazdıralım. Evet, şimdi geliyorum ikinci kontrolüme. Case dedim. Eksi sembolü için yapacağım. Hemen geliyorum. Yine sonuç değişkenini oluşturabilirim. Sayı bir eksi sayı iki ve daha sonra da print ile bu ifadeyi ekranda yazdırabilirim. Çıkarma işleminin sonucu diyelim. Şuraya da sonuç değişkenini yazalım. Evet, bir diğeri için şimdi arkadaşlar case dedim. Bu sefer çarpı sembolünü seçtim.
Yine sonuç değişkenini kullanabilirim. Sayı bir çarpı sayı iki dedim. Ve print ile bu işlemi ekranda gösterebilirim. Sonucunu gösterebilirim. Çarpma işleminin sonucu diyorum. Sonuç değişkenimi yazdırdım. Case dördüncü ihtimalimiz bölü sembolü. Yine sonuç değişkenini tanımlıyorum. Sayı bir bölü sayı iki diyorum. Print ile ekranda bölme işleminin sonucu diyorum. Sonuç değişkenini ekranda yazdırıyorum. Bir de bu sembollerin dışında başka bir sembol girdiyse bu kişi, yani else durumu aslında if, elif, else koşulu var diye else görevini görmektedir. Herhangi bir koşul yazmadım. Direkt alt tire yaptım. Default olarak geçmektedir diğer programlama dillerinde. Buraya sadece bir mesaj yazdıracağım. Yanlış seçim yaptınız diyelim. Ve uygulamamızı bitirmiş olalım. Şimdi uygulamamı çalıştırıyorum arkadaşlar. Öncelikle sayıları gireceğim. Mesela on beş sayısı ve beş sayısını girdim. Buradan bir işlem seçmem isteniyor. Yani bir seçenek seçeceğim. Örneğin bölü sembolünü seçiyorum arkadaşlar. Bakın bölme işleminin sonucu üç diye gösterdi. Toplamayı seçmiş olsaydım on beş artı beş şeklinde artı sembolünü seçtim. yirmi olarak gösterdi. Bir de var olmayan bir seçenek gireceğim arkadaşlar. Mesela on beşe yirmi beşi girdim. Soru işaretini girdim buraya. Bakın yanlış seçim yaptınız diye uyarı verdi. Evet arkadaşlar, match case yapısı bu şekilde. Ha, bunu if ile yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Hemen hızlıca göstereyim arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar veya unutan arkadaşlar için. Şöyleydi. Burada seçeneklerden hangisi seçildiyse eşit eşittir. Artı sembolü seçildiyse işte ne yapacak? Buradaki toplama işlemini yapacak. Daha sonra elif ile diğer seçeneği kontrol edecek. Elif dedik. Seçenek eşit eşittir. Neydi? Eksi ise bu sefer çıkarma işleminkini yapacak. Yani if ile yapacak olsaydık bu şekilde olacaktı. Tabi seçim sizin arkadaşlar. Diyorum ya, bu daha yeni e, Python'a girdi bu özellik. Birçok programcı buna şu anda aşina değil veya alışkın değil. E, daha çok if elif'i kullanıyorlar. Sizler artık match case yapısını gördünüz. Alışmanız sizin için yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü diğer programlama dillerinde sıklıkla kullanılan bir yapıdır. Neden Python'da da kullanılmasın? Tercih sizin. Match case yapısıyla oluşturduğunuz her ifadeyi if elif yapısıyla da çok rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Ama if elif yapısıyla oluşturduğunuz her şeyi match case yapısıyla yapamazsınız. Evet, dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.